Nasıl oluyor böyle bir şey? Oğlum nasıl oluyor?
Abi şşş. <laughs> Bu imposterlığı biliyoruz ya. Arkadaşlar selamlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Bizim kill almamız lazım ya. Şurada bir kişiyi bulup öldürmem lazım.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Q-spam. Çok iyi, çok iyi buradan. Lahana.
Ne oluyor lan?
Oyun dondu mu?
Yo, donmadı.
Kanka benim yanımda olan kimdi report gelmeden önce?
Bir saniye.
Ben hareket edemiyorum.
Ben konuşabilir
Navigasyonda olan kimdi benim yanımda?
elektrikteydim.
Arkadaşlar şöyle yapalım. Ben ilk önce bir konuşayım reportlarını olarak. Admindeydim. Admin table'a baktım. Sonra kafeteryaya bir kişi geçti. Ben de Medbay tarafına doğru koştum. Kafeteryada Medbay tarafından gelen şey vardı. Lahana vardı. Sonra şeyde tam Medbay'in önündeki kapıda buldum yani. Koridordan geçerken görmemesinin imkanı yok. Şimdi lahana kendini savunsun.
Bir saniye. Ben de anlatayım. Ben öncelikle şöyle söyleyeyim. Admin'den kafeteryaya çıktım ama Medbay'e gitmedim ben. Kafeteryanın sol üst tarafındaki kablo bağlama görevini yaptım. Bence yerleri alalım. Sol taraftakilerle ilgili konuşalım. Ben çünkü Medbay'e hiç girmedim bile.
O koridora hiç girmedin mi kanka?
Yo girmedim. Ben yukarıdaki kablo bağlama görevini yaptım.
Ondan önce neredeydin?
Ondan önce storage'da elektrikteydim. Ördekle Laz Uşağı gördü beni. Laz Uşağı ölmüş zaten. Sonra storage'a geçtim. Ondan sonra admin'e girdim.
Jason kim?
Siz beni gördünüz. Sonra kafeteryaya geçtim zaten.
Bir saniye, Jason kim?
Yiğit Efe de gördü beni.
Jason.
Ben.
Jason, oksijen senin yanında kim vardı oksijeni çözerken adminde?
Emre vardı.
Ha?
Emre vardı. Nirvana'da öbür taraftakini çözüyordu.
Evet, öbür taraftakini benden başka kimse çözmedi.
Ben de sağ taraftaydım. Evet, doğru. Doğru. Ben gördüm, geldim, baktım çözdüm. Ben de sağ tarafta navigasyondaydım report geldi. İki tane görevim vardı, onu yapıyordum. Yani Jason oyun başında davlant yaptı. Jason'dan hiç şüphelenmiyorum. O da beni safe'ler galiba.
Sen onu diyen Bloody mi?
Ha, evet ben.
Ben Onur'dan çok şüpheliyim. Oyun başından beri görev yapmayıp sadece beni takip ediyor.
Lan vallahi la git oğlum, download yaptım.
Haberiniz olsun.
Sonra senle geldim hatta admin'e. Bak download upload yaptık beraber.
Bu çok iyiydi.
Siyah bir ara beni takip etti.
Nasıl ben de
Bir şeydeydim.
Bilmiyorum, ben Bloody'den çok şüpheliyim. Ölürsem direkt Bloody'yi asabilirsiniz.
Sağ en alttaydım ben.
Kim?
Orada iki kişiydik.
Siyah gördü iki kişi olduğumuzu gitti. Sonra ben geri geldim işte görev yapmak için.
Evet, yanındaki de bendim.
Tek olduğumu görünce geri geldi. Sonra işte ben gittim oradan görevi yapıp peşimden geldi, sonra bıraktı ama.
Evet, ben de siyahtan şüphelendim orada biraz.
Bir
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Öldürürdüm orada öldürsem seni.
Bak sus bir dakika ya. Oğlum ben de şu an oy verme ekranı navigasyonda Bloody ile birlikteyim. Ama oy verme ekranı yok bende.
Tam buga girdi.
Oyun dondu ya.
Ulan Jason o kadar beraber görev yaptık benden şu.
Oğlum ben niye hareket edemiyorum?
Çok şüphelisin Bloody.
Peşindeydim amına koyayım. Elektriğe girecektim. Elektriğin kapısı kapandı.
Arkadaşlar
Sağa doğru gittim, benle gelecek. Sola doğru
Son bir
Oğlum ben senin safe olduğunu düşündüğüm için seninle takılıyorum.
benle gelecek.
Admindeki kart çekme görevine kadar beraber yaptık ama.
Niye suç atıyorsun o zaman amına?
Özetliyorum.
O zaman niye suç atıyorsun bana amına?
Şüphelimiz şu an lahana. Yani şüpheli olarak.
Oğlum bana niye verdin lan?
Ya tamam, sakin olmasın.
Oğlum hep sen de geziyorum. Gez benle bak ölmeyeceksin ha.
Niye suç atıyorsun oğlum o zaman bana birden?
Vallahi Jason.
Hem safe olduğumu düşünüyorum, hem bana suç atıyorsun.
Sana suç atmıyorum. Seni cleanliyorum ben.
Şuradan ben de... Bak şimdi bak bak bak. Sakin.
Yiğit Efe önce öldürdü, sonra reaktöre girdi, sonra önüme geldi, büyük ihtimal reportladı. Biliyordu da görmüştür. Yiğit Efe'den ben şüpheleniyorum.
Öyle bir şey yapmadım. Reaktördeydim ben. Reaktörden çıktım. İşte gördüm. İkili.
Neredeydi kill?
Yerler.
Reaktör ve security, yani kamera odasının tam ortasındaydı.
Aynen.
Anladım.
Arasında tam.
Tamam, yerleri alalım abi. Bir önceki el çok boşta kaldı.
Ben Yiğit Efe'yi
Zion'dan başlasın böyle.
Ben söylüyorum yani.
Arkadaşlar kime oy vermeyi düşündünüz?
<laughs> Abi dur, yer söylüyoruz bir saniye. Ben report gelmeden 10 saniye öncesinin olayını anlatıyorum neredeyim. Admin'deydim. Admin table'a baktım. Sağ navigasyonda bir kişi vardı. Elektrik geldiği zaman ben direkt sağa koştum. O sağdaki kimse söylesin. Ama onu göremedim. Yani en son report basıldığında sağdaydım.
Jason.
Ben söyleyeyim. Ben Mali, Mavi. Ben Yiğit Efe'yi gördüm.
Sırayla gidelim mi? Karışmasın.
Dur dur, sırayla gidelim dur.
Sırayla.
Ben Lower Engine'deydim. Lower Engine'de görevimi yaptıktan sonra yukarı doğru çıkıyordum. Oradan da Yiğit Efe'nin reaktörden çıkıp ölüyü reportlamaya gitti. Ben şey diye düşünüyorum büyük ihtimal. İlk öldü, sonra reaktöre gitti.
Tamam.
Biri var mı diye. Sonra tekrar oraya geldi. Benim geldiğimi görünce de reportladı.
Okey. Ben söyleyeyim. Ben admin'den şeye gittim. Communications'a gittim. Download görevim vardı. Orada Nirvana'yı gördüm. Nirvana da beni gördü zaten. Bu el için onu safe'leyebilirim. Sadece bu kill için. Sonra kill'den hemen önce de tekrar Communications'tan admin'e doğru gittim.
Tamam güzel Nirvana. Yani.
Upload görevimi yapmaya. Bu kadar.
Ama sanki biraz zaman geçti.
Bir şey söyleyeceğim. Geçen el biri Yiğit'i yani hafiften şey yapıyordu, şüpheli gibi gösteriyordu.
Emre
Aynen.
Geçen
Emre abiydi.
Ha.
Yani benim de dikkatimi çekiyor.
Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Şöyle
Bana sıra gelmedi galiba. Ben konuşayım. Ben Mavi Mali. Ben önce Upper Engine'daydım. Report'tan konuşmadan çıktıktan sonra Upper Engine'a gittim. Yiğit Efe beni izledi. Ondan sonra ben security'nin kapısında kablo görevini yaptım. Yiğit Efe orada da beni izledi. Sonra aşağı giderken ben Yiğit Efe reaktöre girdi. Sonra ben Lower Engine'da o fare düzeltmenin diğer görevini yapıyordum. Ondan sonra onu yaptım. Elektriğe doğru gidiyordum. Hatta iki kişi beni gördü. Yiğit Efe derseniz ben Yiğit Efe'ye oy veririm.
Ben de veririm.
Çünkü o tek başınaydı orada. O tek başınaydı. Kırmızı geldikten sonra onu öldürüp Tamam.
Seni öldürüp Elektriğe gitmiş olabilirsin.
Tamam, sen beni öldürebilirdin ama cooldown'un vardı. Çünkü yeni çıkmıştık daha.
Mali ile Yiğit Efe mi şimdi kilin şeyleri, suspectleri?
Ben Efe'ye verdim ya.
Galiba öyle. Yiğit Efe.
Yani ben oradan geçtim ama dediğim gibi Yiğit Efe oradaydı sadece.
Lahana bir şey diyeceğim ama ben seni çok uzun zaman önce gördüm sanki.
Bence Mali değil. Abi nasıl çok uzun Melih, gözünü seveyim ya.
Ben vermedim, bilmiyorum.
Melih, bir dakika dur. Ben Lahana'yı safe'leyebilirim.
Emin değilim.
Yemin ederim oynamayı.
Admin'de şu an. Ben de onun yanındayım.
Aga çok şüpheliydin ya.
Nasıl çok uzun zaman geçiyordu?
Herkes sana suç atıyordu.
Ya Yiğit Efe çok boş geziyordu ya. Eğer crewmate'se de kusura bakma yani. Çok boş geziyorsun.
Şimdi bu ikisi bunu yapıyor.
Beats.
Size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Şşş. Buradan.
Zion'u asabilir miyiz?
Neden?
Asalım.
Cesedin üstünden geçip gitmişsin oğlum. Jason gördün değil mi?
Aynen.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, nerede ceset?
Yani cesedin üstünden geçip gittin.
Ceset nerede?
Ya geçtiğin yerde ceset nerede diyor bir de öyle bir roleplay yapıyor ki.
Navigasyonun aşağısında.
Hayır bir saniye. Cesedin yerini söyler misin tam olarak?
Ceset nerede biliyor musun?
Navigasyonun aşağısına doğru giderken.
Navigasyonun hemen kapısından çıkıyorsun, aşağı doğru iniyor ya, hemen orada. Sen de oradan aşağı gidiyordun.
Mavi mi kanka? Bak ben aşağı inerken mavi şeye giriyordu. Navigasyona giriyordu. Ben aşağı indim oradan. Sonra
Abi ölmüş.
Ben Jason'laydım bu arada.
tamam anlatıyorum olayı. Ben aşağı iniyordum evet. Navigasyona girdi o. Tek başınaydı orada. Oradan aşağı indim ben. Sonra Admin'in oradan yukarı kafeteryaya çıktım. Kafeteryadan sola şeye gittim. En son Nirvana da beni safe'leyebilir orada. Şeyden o güvenlikten koridorun aşağı iniyordu.
Kanka bu kili sen aldın.
Bu kili ben almadım. Ben diyorum ya. Navigasyona girdi.
Kanka ben report gelmeden bir saniye gördüm.
Ben aşağı indim oradan. Aynı o ve o zamanlamada benim öldürmem imkansız abi.
Öldürdüm öldürmedi mi bilmiyorum. Ama en son ben security'nin oradayım.
Oğlum ama sen oradan geçtin. Cesedi nasıl görmedin?
Geçtim.
Biz üçümüzden başka kimse yoktu orada.
Bak anlattığım şey, ben aşağı inerken o şeydeydi, navigasyondaydı. Koridorda değildi. Sen koridorda ölüsün.
Navigasyonda başka biri var mıydı?
Navigasyona girmedim ben hiç. O giriyordu.
O zaman onun nasıl navigasyonda olduğunu biliyorsun.
Girerken gördüm, girerken.
Hem elektrik de kapalıydı.
Ben tam aşağı iniyorum, o navigasyona girdi.
Kanka ben Zion'a verdim.
Abi çok boş atıyorsunuz şu anda.
Boşaltmıyorum çünkü elektrik de
Abi
Ben de verdim ya.
kesiliydi.
biri ventledi bak,
Sen nasıl görüyorsun?
Elektrik de kesildi çünkü.
ventledi.
Jason bir şey diyeceğim sana. Bloody senin yanında mı?
Yanımdan geçti.
Ne?
Yani Bloody'yi safe'leyebilir mi Jason?
Evet.
İkiniz
Ben seslerim.
Tamam
birlikte miydiniz?
Tabii ki seyir.
safe'leyebilir de bak şu an imposter ne yaptı biliyor musunuz?
Ben seslerim.
Bak tam adminde biri var mıydı? Onu sorayım ilk önce.
Admin'e gitmedim bilmiyorum.
Abi büyük ihtimal yani ben dedi abi, ben şu an oradan geçtim ama
Ben.
Nirvana sen neredesin?
yani ben çok suçlu gözüküyorum ama aslında öyle değil.
Kanka ben security'nin girişindeydim. Tam report gelmeden önce Zion'u gördüm. Zion'u.
Aynen öyle bir
Ama
Tamam.
zamanlamaydı, imkansız benim almam bak.
bilmiyorum. Tam report gelmeden önce gördüm.
Ve şu anda asarak yani iki imposter var.
Ne kadar hızlı geldi ya da öldürdü mü bilmiyorum.
Şu anda asarak çok büyük hata ediyorsunuz. Bir double'a gidersiniz, hatta double'a değil tek.
Ama imkansız diyorsun da bak dur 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 dur.
Elektriği ben açtım.
Jason bu meteor görevini yaptı. Sonra böyle şey yaprak atma görevini yaptı. Oradan oraya dolanırsın o iki görev yapana kadar.
Siz Jason'la Bloody beraberdiniz değil mi? Tam işte bak siz ikiniz yani ikiniz imposter olmasını geçiyorum.
Evet.
Yani o ihtimal de var. Şöyle bir şey var. Biri onu killedi abi ve vent attı. Şu an siz beni asarsanız bir kile gidersiniz.
Hayır sen meteor görevini neden yeni yapıyorsun ki bize? Oyun sonu gelmiş.
Harbi yani ilk başta
Ben Zion diye düşünüyorum.
Ben Jason'a
Verdim.
Ben
Size kalmış bir
verdim ya.
oyun başından beri çünkü en soldaki görevlerimi yapıyordum.
şey.
En solda bir sürü görevim vardı. Onları yaptım. Oksijende iki tane görevim vardı. Bir tane de işte o meteor görevim vardı. Benim görevim navigasyona gidiyordum. Son görevim
Abi, Kime veriyor?
Meteoru yaptı. Yaprak atmayı yaptı işte.
Ben Bloody'ye verdim.
Onu kime veriyorsun?
Zion'a verdim. Bana niye
abi bana
Bloody'ye verdim.
veriyorsunuz oğlum? Ben Jason'la birlikteydim.
verebilir. Abi çok büyük o eşitlediniz.
Abi niye böyle bir oylama?
Aferin abi ya.
çok boş bir oylama ya.
Çok boş oylama.
Herkes
<laughs> Şimdi tokatladım oğlum seni. Şimdi tokatladım seni.
Killemişsindir inşallah.
Kanka ben Zion'a verdim.
Kille birini lütfen, birini kille. Lütfen lütfen bak.
Abi malsınız, mal mal. Başka hiçbir şey değil. Ben size imposter'ı söylüyorum, bana oy veriyorlar ya.
Sadece sana vermediler ki bana da verdiler.